Sene altmışlarda üç buçuk dört liraydı bakır. Şimdi Allah'a şükür dört yüz kırk lira oldu.
Gaziantep Bakırcılar Çarşısı'nda yetmiş bir yıldır bakırcılık mesleğini icra eden seksen üç yaşındaki Miktat Çelik, geleneksel el işçiliğini yaşatmaya devam ediyor. Miktat Çelik, çocuk yaşta başladığı mesleğini büyük bir aşkla sürdürerek teknolojinin ve modern üretim yöntemlerinin gölgesinde kaybolmaya yüz tutmuş bir zanaatı ayakta tutmaya çalışıyor.
Bu meslek niye o zaman popülerdi bakırcılık sanat olarak. Öyle girdik işte, öyle de kaldık.
Gaziantep'in en yaşlı bakırcı ustası olarak bilinen Çelik, mesleğini yaparken sadece bakırdan ürünler üretmekle kalmıyor, aynı zamanda bu geleneksel sanatın inceliklerini genç kuşaklara aktarmak için de çaba harcıyor. Bakırcılar Çarşısı'ndaki bir metrekarelik atölyesinde işini aşkla yapan Miktat Çelik, çevresindeki genç bakırcı ustalarına da örnek oluyor.
Sevdiğimden yapayım ama öldü, meslek öldü. O düzen kalmadı şimdi. Alamyon çıktı, demir çıktı, pik çıktı. Her hepsinden tencere, kuşkuna, tabak yapılıyor. Bakırcılık öldü ondan. Hayır, öğrenirsen çok kolay iş öğrenmede. Evde oturacak ne yapacak ki? Hiç. Torunlardan dövüşeceğim. Kahvede oturmak, evde oturmaktansa buralarda bu iki tane vurma ondan çok iyi. Göynüme, yani mecburiyetlik yok bende. Eskiden çırak ararlardı yetiştirmek için.
Biraz
Şimdi çırak geliyor, kaç para vereceksin bana? La hele öğren, çekici tut. Haftalık üç dörtten aşağı gelmem ben. İşin rast gelsin. <laughs> Tangırtı tungurtu zevk veriydi. Her dükkandan bir ses iki ses geliydi.
Neşeliydi.
Tak tuk tak tuk. Şimdi öyle bir şey yok. Bu ellerden ekmek parası kazanıyoruz biz.